Bakın Lala Mustafa Paşa Camii'nin yanında bulunan ise cümbez ağacı. Şimdi bu ağaçla ilgili de size ufaktan bir bilgi vereyim. Ben de duyunca şaşırmıştım. Bu ağaç Osmanlı döneminin başlangıcıyla, yani Osmanlı Devleti 1299 yılında kurulurken ağacı fidan olarak dikmişler ve 1299'dan beridir bu ağaç her yıl 7 defa meyve vererek yaşamını sürdürmüş. Bu ağacın şöyle bir özelliği var. Ben size şöyle göstereyim. Bu ağaç dediğim gibi yılda 7 defa veriyor ve küçük küçük bir meyvesi oluyor. Bu ağacın meyvelerinden yiyen kadınların çocukları olduğu söyleniyor. Bu tabii bir rivayet. Böyle bir olay varmış. Bunu da size aktarmış olayım. Bakın şurada meyveler var. Bu ağacın meyvesinden yiyen kadınların çocuklarının olduğu söyleniyor. Çocuğu olmayan kadınların daha doğrusu bu ağacın meyvesinden yiyerek çocukları olduğu rivayet ediliyor. Bu da burada böyle bilgi olarak kalsın. Cümbez ağacı. Hemen katedralin yanında.